Videoya geçmeden önce çok ufak bir şey söylemek istiyorum. Şu anda izlediğiniz bu videoyu seri olarak düşünürseniz haftaya veya önümüzdeki birkaç gün içinde Amsterdam ve ondan sonra da İspanya vlogu yayınlanacak. Bunları da kaçırmamanızı öneririm.
Come 300 up like a Spartan. Balenciaga in tartan. The waiter begging my pardon. I'm in Paris, la manger. Remember back home I was starving. I bet that my tartan. Call it the ox rest in their casket.
Ne oldu oğlum, ne çekiyorsun?
Neyse gençler, Rotterdam'ı izleyin. Amsterdam sona erdi. Şimdi Rotterdam'a gidiyoruz abi. Ya rahata bak ya. Hadi bay bay.
Değil lan.
Lan şekle bak lan, ucube.
Rotterdam'a geldim.
Rotterdam'ın ucubesi.
Attım abi.
Welcome Rotterdam. This is my dorm tour. I don't know this guy by the way.
Dorm tour. Lan bu ahmak buraya koymuş. Kafasına düşecek, ölecek.
Salak düşecek, deprem olsa ölecek.
Salak nereye koyacaksın? Düşün mü nereye koyuyorsun?
Yere koy, yere koy.
Lan buraya koyuyor ya adam zat gerizekalı var lan.
Geri zekalı. Git biz de aynı yere bakabiliyorsun lan.
Baktığı zaman.
Memnun musun bu durumdan?
Sen bununla gurur duyman lazım.
Ezik.
Bakın abi Yiğit'in mutfağına. Yiğit az önce burada.
Lan domuz yiyor Allah'ın belası.
Allah belanı versin.
O zaman bakalım.
Bak abi domuzların sahibi buymuş işte. Ya geri zeka diyor ki öğrenci hayatı, siz anlarsınız. Kendine 5 yumurta koymuş. Bize bir tane bile vermedi.
Öğrenci yemek mi yer ya?
Bir de diyor ki öğrenci hayatı ben sevmiyorum.
Kanka siz bilmezsiniz, ben bunu kendi paramı kazanıyorum. Bisikletli kuryelik yapıyorum ben.
Nerede?
Sen
Aynen.
Mervan'ımla şimdi Five Guys'a gidiyoruz. Bir ufak yemek atalım.
her sabah yürüyeceğiz artık.
Her sabah buradan yürüyeceğiz artık. Hayat böyle abi. Bakın böyle çok güzel bir liman var burada da. Amsterdam'ın iğrenç böyle havasından buraya güzel böyle bir deniz manzaralı, koy manzaralı bir yere geldik. <laughs> Ve burada insanlar daha güler yüzlü gibi, etrafı gözlemliyorum. Daha biz hiç ikili diyalog kurmadık ama Amsterdam'da daha kötüydü. Bursa Belediyesi çok mu zor şöyle siteler yapmak ya. Bakın o küp evlere gelmişiz yanlışlıkla. Harbiden güzel bir yer böyle. Şimdi gidiyoruz. Ya şu meymenetsiz surata bakın ya. Hiçbir şeyden memnun değil ya bu adam.
Ben memnunum ahmak, sen metrona dönelim diyorsun.
Çok ilginç binalar var gerçekten. Şurada da İstanbul Döner var. Ama biz Five Guys'a gidiyoruz. Niye? Çünkü Mervan Efendi ben ne döner yiyeceğim? Türk yemeği yemem ben abi. Avrupalıyım ben dedi. Ben de dedim ki yürü git. Bakın burada insanlar sörf öğreniyor. Çok havalı lan. Yanında da insanlar bira içiyor.
Yeah. Yeah. I had 200 for lunch.
Bu da Mervan.
Bu da merhaba.
Last night I on the no cap. 24 shows in a month. Looked at that time it was crunch. Time. Ice.
Abi parti, böyle partiler varken Dilara bizi buraya getirmek yerine saçma sapan bir yere götürüyor. Bak ne güzel yukarıda DJ. Ay lan nereye bedava? DJ kabini var işte, güzel güzel burada eğleniyorlar millet. Bakın bayraklara yakından bakıyoruz. Burada da şanlı Türk bayrağımız var. Abi.
Şu an denizin üstündeyim. Bu o kırmızı köprü. Şurası da Erasmus. Erasmus. Gel abi. Bak grafiti. Bursa Belediyesi'ne sesleniyorum. Lütfen her yerleri böyle grafitilerle doldurun.
Gangsterim evet ama rapten değil. Yaşam şartlarına boyun eğil.
Evet gençler. Şu yakışıklılığa bakar mısınız ya? Rotterdam yakışıklı görsün. Vay vay vay.
Yakışıklı geliyor, yakışıklı. İlkan çok kötü olmuş. Çıkar şunu ya.
Sen bu kotu görmüyor musun abi? Şu pite bakar mısın ya? Abi.
Ne yapıyorsun ya?
Nesin sen ya?
Eskişehir sapı.
Ha bu da bir diğeri işte. İdare eder.
Ben kaliteyim abi.
Ne haber kanka? Benim kadar yakışıklı olmadığım için kıskanmalısın kendini şu an. Bir de şort giymiş. Maradona'nın kramponlarını giymiş. Sen niye çıktın abi odadan?
Diğer tayfa gelmiş, onları karşıladım.
Diğer tayfa kim abi?
Turkish team.
Gitsen bak arkadaşlar, bu adam o kadar kaypak bir adam ki, değer bilmez bir adam ki buradaki Türkleri yurdu bizi sattı.
Ya çok da
Evet Dilara, umarım bizi doğru yere bindirdin abi. Böyle saçma sapan bir yere gitmiyoruz inşallah. Beni bilirsiniz, kahvemi içmeden ayılamam. Kahve içiyorum abi.
Sen kahve içmeden de uyanabiliyorsun. Biz bunu konuşmuştuk.
Doğru.
Burada PlayStation fiyatları biraz pahalı İspanya'ya göre. Şimdi bir oyuncakçıdayız abi. Al, sorry.
I am so sorry.
Şu an Feyenoord'un şeyinin içindeyiz. Böyle güzel şeyler var, kaptanlık bantları falan. Çocuk 80 euro. Ben Oğuzhan şeylere bakacağım. Bu bizim yükümüzü çeker. Her şeyi, her yere çağırırız gelir. İşte adam budur abi. Ben dost diye buna derim, değil mi Mervan?
Aksini iddia edenle de selamımı sabahımı keserim.
Evet abi.
Buna deriz abi. Seni full vücut almıyorum, merak etme. Sadece yüzünü zoom yapıyorum abi.
Niye full vücut almıyorsun ki? Allah abi şu paçaları bir çek.
Of. Çok iyi. Bir daha yapar mısın şakayı? Ekranı değiştiriyordum.
Niye?
Ya bir daha yap aynısını.
Bu paça Bursa'sı abi.
Vay vay vay. Paçalara bak. Şahanesin kardeşim ya.
Ya sen bir tanesin.
Abi Mervan bu çöpün elektrikle çalıştığını iddia ediyor ve şarjının bittiğini sanıyor. <laughs> O yüzden bu kapak tam açılmıyormuş. Sırf şarjı bittiği için. Üzülerek <laughs> söylüyorum ki Mervan haklıymış abi. Bunun şarjı var. Lan! Oğlum bu gitmiyor ki çöp içine. Bu adamlar eğlenmeyi biliyor abi. Değil mi?
Biliyorlar. Ama bir şey söyleyeyim, biz ne yapalım?
Evet.
Bizim taksimiz yok.
Bizim taksimizi iptal ettiler. Para bende.
Para bende.
Dert sende.
Dert sende.
Haydi.
Haydi.
Rotterdam'ı gezmeye.
Rotterdam'ı gezme.
Now repeat it in once.
Yeah. Ah yeah.
Siktir git.
No,
Para bende, dert sende. Haydi Rotterdam Mı gezmeye? Gezmeye.
Amsterdam motherfuck. Rotterdam motherfuck. Chance, chance, chance. Radicale motherfuckers met een lange baard. Veel vuur en semmel.
Rotterdam'ı geziyoruz abi. Evet abi, taksi deneyimimiz bu kadardı. Artık iniyoruz. Güzel bir deneyimdi abi. Şimdi indik. Ama bayağı uzağa indik. Şimdi Rotterdam'ın diğer ucundayız yani. Bakacağız nasıl gideceğiz oraya. Lara'nın Rus arkadaşları yüzünden oldu. Gece saat bilmem kaç, tek Allah'ın kulu biziz, trende kapandı. McDonald's arıyoruz. Neymiş, gece 3'e kadar açıkmış. Al, burada tren var, ben buraya gideceğim. Bakın bakın salaklara bakın. Şu bizi yürüttü bak şu. Evet, şu an McDonald's'tan geldik. Uzun bir yürüyüş sonrası şu an trene bindik.
Çok öfkeliyiz.
İsmi lazım değil, bir arkadaş bizi çok yürüttü. Kanka buraya koyma, buraya koyma, koyma. Burası stadyum mu bilmiyorum ama Robin Van Persie tribünü var burada. Bakın. Rotterdam'ın sokaklarında ıssız bir şekilde Mervan'la yürüyoruz. Helikopter geçiyor. Getodayız. Ve gerçekten hayalet şehir yani. Evlerin içinde bile ışık yok.
Hiç ışık yok farkındayım. Beni bugün ayık.
Evet, yine burada okumayı düşünenler için bu kalabalık bira için haberiniz olsun. Üzerinize afiyet, özendirmek gibi olmasa MasterChef.
Cooking with Kya, cooking with Kya.
Güzel bir... Tamam abi. Bakın buraya güzel bir servis yaptık. Üzerinize afiyet.
Kim yaptı onu abi?
Ben yaptım. Buraya da D yazdık.
Arda. Ben yaptım abi, ben yaptım.
Ne? Yalan söyleme. Ben buradaki D kekini ben yaptım. Hadi ona da yapmadın değil. Onu da ben yaptım işte.
Onu da ben yapacaktım, kendi atladı.
Hayır abi. Bu ne abi? Bu ne? Bu ne?
Ben söyledim abi, dedim bak Mervan'ın normal imkanı
Hayvan gibi.
Are you vegan or vegetarian?
yok.
İlk defa köprünün öbür ucuna geldik. Şimdi Feyenoord stadına ve ilginç bir Hollywood tarafına gidiyoruz.
Karşı.
Bakın cami. İnanmıyorum. İlk defa gördüm. Burası da stat işte. Orkun'un, Oğuzhan'ın oynadığı Feyenoord stadı. Şehrin öbür ucuna geldik. Böyle değişik bir şey var. Burada Woody falan var. Iron Man, Shrek. Bura çok iyi mesela. Şimdi stada daha yakından geldik. Burası ufak bir Amerika simülasyonu gibi bir şey. Herkes siyahi ve <laughs> çok geniş geniş alanlar. Şimdi bakalım gidiyoruz Feyenoord'a. Kendime şöyle nacizane bir hediye aldım. Okula giderken içerim. Evet, şimdi de bu köprüyü yürümece. Umuda yolculuk. Aha, kavga çıktı. Papağanlar delirdi.
Çok güzel lan. Çok büyük ya. Bak bu deliriyor arada. Oğlum şu şeyi vallahi kadın sandım lan. Allah çarpsın kadın sandım. <gasps> Fake bu arada arkadaşlar. Mesela bu ne kadar abi? Uy. Lan bu ne?
Örümcek mi alsak?
Oğlum öyle kafam çarptı.
Oha.
Vallahi kafam. Nasıl abi?
Van Gölü canavarı.
Chucky balağına Chucky. Videoyu hatırlayanlar beğendi.
Şaklaban. Biz bu şaklabanla dünyada önceki gün karşılaşmadık mı ya şeyde?
Bayağı. Abi ya dikkat etsene, ölüye saygın olsun Mervan. Lan Mervan ne oluyor? Burada işte böyle şeyler var.
Şimdi de Era 7'nin şeyine, klip arkasındaki yere geldik abi. Buradan alıyor bunları.
Evet abi bak zincirleri de burada.
Yukarıda parmağınla açıyorsun bunu.
Şampanya kapak açacağı. Bu da parmakla bir aç.
Parmağına takıyorsun.
Şey lan bu Atakan Özyurt'un kullandığı şey abi. Şu çok hoşuma gitti, blackjack masası.
Oo şuna bak ya.
Aa Mervan sen dün gece yorgunluktan horladın ya abi, ben sana bununla vuruyorum.
Ben horlamadım abi, o alakası yok.
<laughs> Yalan söyleme. Ses kayıtlarını video koysaydım ki koymuyorum, dua et.
Ben şey miyim horlayacağım abi şimdi?
Abi Mervan gece böyle horluyor. İlgilisine çekelim. Mervan satranç setini çok beğendi abi.
Ben ilgiliyim.
O da beer pong oyunları falan, şatlar var böyle çok güzel.
Açılır.
Şunlar da bayağı iyi.
Arada bir şey var.
Bence Can Durak.
Burada Mesut Komiser'in şeyi var bu arada.
Evet abi.
Alkolik olduğu dönem.
Görüşürüz abi. Çoğaldılar, daha fazla oldular. Lan şundan bir tane alıp yurduma koymak isterim de bunu İspanya'ya nasıl götüreceğim ya? Burada daha fazla kostüm var abi. Bizim oralardan. Bu var abi.
Güzelmiş.
Aa, bu ne lan?
Hiç hoşlanmam ya.
Ver bakayım. Ha burada bok da var, dur. <laughs> Lan boka bak. Çok tatlı. Buraya sansür koyarım. Çok değişik cinsel ürünler var. Ama oyuncak şekli. Jelly boobs. Oha. Bakın dünyanın en küçük airportu. Tax free bile alamıyorsunuz. O kadar kötü ki tax free almak için yanınızda o ürünün olması gerekiyor. Bayağı rezil bir şey yani. Evet, Rotterdam tatilinin sonuna gelindi sonunda abi.
Sonunda.
İğrenç bir havalimanı. Görüşürüz.
Sen de ya.
Ne diyorsun birader sen? Ben uçağa biniyorum. Ah bak. Senin gibi tuvalete gidip geç kalmadım abi.
Senin için ne kadar delirdiğimi bilsen. Senin için sen.
Bring me to my knees.
Senin için yaptıklarım sen. Ama sarışın kızlar tavladı.
Aldanırım, sana aldanırım canım, yalvarırım, sana yalvarırım dinle git.
Yine seninle konuş.